Merhaba arkadaşlar, ben Nayjok. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet, bu girişi yirmi defa yaptım ve yirmincisine doğru düzgün yapabiliyorum. Yani video çekmek o kadar zor ki, yani çok kolay sanmayın gerçekten de. Yani hata yapıyorsunuz, siliyorsunuz, tekrardan kayda başlıyorsunuz, başlıyorsunuz falan. Cidden artık beni yormaya başladı ama sonuncu, sonunda artık bu girişi doğru düzgün yapabildiğimi düşünüyorum ve videomuza geçelim. YouTuber olmanın eğitim setiyle karşınızdayım. Akıllı telefondan veya mobil telefondan nasıl YouTuber olunur, ne gibi uygulama varsın veya ne gibi şeyler yapabiliriz ee, bu mobil telefonda YouTube'da kendimizi geliştirmek için, düzgün videolar editleyebilmek için bunları sizlere göstereceğim. Ee, demeyin ki abone yok, adam akıllı izlenme yok, neyine güveniyorsun falan demeyin. Çünkü ben bundan önce dört tane kanal kapatırdım ve her başarısının arkasından bir geliştirme, bir bilgi, yeni bir bilgi falan gelir. Ve ben bunları bayağı bir öğrendim. Kendimi daha çok geliştirdim. Her başarısızlık, başarısızlık sonrasında pes etmedim ve yeni şeyler öğrendim. Bunları da sizlere aktaracağım. Eminim video beğenirsiniz. Ee, video beğenirseniz beğenmeyi, e, kanalı sevdiyseniz abone olmayı, videoyu paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Düşüncelerinizi bekliyorum dostlar ve videoya geçelim isterseniz. Evet. Hızlı konuştum ama e, yapacak bir şey yok. Vaktinizi almak istemem. Şimdi gördüğünüz gibi uygulamam, uygulamanın adı, telefonunuzda, telefonunuzdaki Play Store uygulamasına girip arama kutucuğuna YouTube video düzenleyici yazarsanız ilk olarak çıkacaktır. Bunu indirin. Zaten çok fazla bir yer kaplamıyor. İndirdikten sonra zaten burada nasıl bir ekranda karşı karşıya kalacağınızı görüyorsunuz. Video grubu yazıyor. Buradan artı simgesine basıyoruz ve buradan bir tane video seçiyoruz. Artık ne çektiyseniz bunu seçin. İthal etmek yazıyor. Yani bunları buradan ayarlayacağız. Eğer isterseniz hangi bölümü kırpmak isterseniz bunu böyle kırpabiliyorsunuz. Hiçbir sıkıntı olmuyor, merak etmeyin. Şimdi buradan e, tamam diyelim. Bu videoyu düzenleyeceğiz. Evet, onayladık. Şimdi YouTube'daki e, yükleyeceğimiz videoya geldik. Nasıl yaparız veya nasıl yapamayız? <laughs> Evet, sapıtmadan <laughs> devam edelim videomuza. Şimdi ilk olarak buradan kırpmayı seçelim. Eğer hatalı, hatalı bir yerde yanlış yaptıysanız veya YouTube videoyu bitirdiyseniz veya boş bir yer bulduysanız orayı kırpabilirsiniz. Nasıl kırparsanız göstereyim. Mesela başta veya sonda bir sıkıntı varsa bunu böyle alıp şunu da şöyle alıp kırparsanız çok az bir yeri kırpacaktır ve bu kadar yer kaldı. Yani hem başı hem sonu birazcık kırptık. Yani sistem böyle işliyor bu kırpmada. Eminim anlayabilmişsiniz veya başta veya sonda hata yaptıysanız bunları düzeltebilirsiniz. Ortada nasıl yapılıyor onu tam çözemedim. O yüzden kusura bakmayın. Ama diğerlerini biliyorum. Şimdi sizlere de göstereceğim. Müzik uygulamasına gelelim. Şimdi müzikten videonuz altındaki, yani arka plandaki müziğin seç, nasıl seçilebileceğinizi gösteriyorum. Buradan benim en son yüklediğim, e, en son kullandığım müzikler var. Diliş falan işte ne eklersiniz. Neyse, bu müziklere fazla girmeyelim. Buradan Elektronomia diye N S C'nin bir müziği var. Bunu bir alalım mesela YouTube'daki videomuzu kullanmak için. Aldık bunu. Şimdi bunu buradan e, müziğin üstüne basıyoruz o mavi işaretli yere.
Sesi biraz kısalım. Çok fazla ses gelmesin, rahatsız etmesin, rahatsız etmesin sizi de. Şimdi buradan müzik e, videoda nerede başlasın diye burada an, e, şey yapabilirsiniz. Ayarlayabilirsiniz zamanda. Mesela bu müzikle ileriye aldık. Bunu da biraz şöyle yapalım ve müzik nereden nereye gitsin falan, bunları buradan ayarlayabiliyorsunuz. Hatta ve hatta biraz daha kısalım, çok fazla ses oldu. Müziğin sesini buradan ay- ayarlayabiliyorsunuz. Eğer videonun arka planında çok fazla rahatsız etmemesini istiyorsanız müziğin, sizlere tavsiyem yüzde iki veya yüzde üçte kalın. Çok fazla çıkmayın. Mesela yüzde beşe falan çıkmayın. Çünkü çok fazla müzik sesi geliyor. Ee, ve sesiniz çok altta kaldığı için sadece müzik ön planda oluyor ve çok sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Ben bunu yaşadığım için sizlere söylüyorum. Lütfen yani bu gibi yanlışlar yapmayın. Eğer bu müzik olmadı, ben başka müzik kullanacağım diyorsanız da müziğin şu müzik kelimesinin altında hatta ışıklı aç yazıyor. Bunun altında çöp kutusu var. Buna basıyoruz ve müzik ortadan gitti. Evet, müziği böyle ayarlayabiliyorsunuz. Hatta tekrardan bir göstereyim sizlere tam olarak anlamadıysanız. Yani bu böyle aslında. Mesela müzik burada başlasın veya başlamasın. Bunu şöyle ayarlıyorsunuz ve tamam. Bir saniye. Mesela bunu şurada başlasın diyorsunuz. Çek bırak. Çek bırak mantığıyla işliyor. Aynı bilgisayardaki programlarda, video edit programlarımda olduğu gibi işliyor. Mesela burada başlasın diyorsunuz. Buraya bırakıyorsunuz. Bunu tutuyorsunuz. Bir saniye tutabilirsem ama buradan başlasın diyorsunuz. Buraya tutuyorsunuz veya buradan istediğiniz şekilde müzik nerede başlasın, nerede bitsin ayarlayabiliyorsunuz. Gayet kolay ve basit. Ee, gördüğünüz gibi burada hacim var. Hacim ne demek? Belki bunu hep birkaçınız bilmiyordur veya çoğunuz bilmiyordur. Videonun sesi, yani normal you editleyeceğiniz videonun sesidir arkadaşlar bu. Eğer o videonun sesinin gelmemesini istiyorsanız e, buradan böyle kısabilirsiniz veya buradan full olarak açabilirsiniz veya kendinize göre orta veya çok az bir şekilde ayarlayabilirsiniz videonun sesini. Bu da böyle arkadaşlar. Hacimden sonra filtre var. Bu filtreden de e, e, videonuzun kalitesini falan ayarlıyorsunuz. Yani görüntüsünü falan değiştirebiliyorsunuz. Mesela bu görüntü şu an değişti. Buna buna bastığım anda bunları değişiyor. Mesela arkada video oynarken de böyle değiştirebilirsiniz. Çok bir sıkıntı olmuyor. Bunları böyle ayarlayabilirsiniz. Şurada yanındaki ayarlama var. Buradan da kontak. Yani buradan ee, nasıl desem e, parlaklığını çok kısıp çok aç açabilirsiniz. Yani buradan böyle ayarlıyorsunuz. Burada parlaklık var <laughs> aynen. Ya bence bunlara çok fazla girmeyin derim. Çünkü yani videoyu düzenleyeceğim derken videoyu daha çok kötü yapabilirsiniz. Yani bozabilirsiniz. O yüzden bunlara çok fazla girmenizi tavsiye etmem. Biz yine aynı orijinalde kalalım burada. Bir de böyle metin. Bak metin önemli mesela. Metinde ne yazabiliriz? Mesela buraya YouTube yazarsak. Evet, YouTube yazdık mesela. YouTube'u buraya tamam dedik ve okladık. Mesela buraya YouTube yazdık ve istediğimiz yere buraya koyabiliyoruz. Hatta buradan nerede başlasın veya nerede bitsin burada böyle ayarlayabiliyoruz. Şu sarı şeyin üstüne bir kere tıkladığımızda Buraya ayarlanmış oluyor. Hatta yazının üstüne tıklayabilirsiniz. Bir dakika. Heh. Şuraya sarının üzerine tıkladığımızda bu işaret açılıyor yazının üstünde. Hatta burada kalem var. Kaleme tıkladığınız anda burada e, yazı tipini ayarlayabiliyorsunuz. Yani text. İsterseniz böyle oluyor. İsterseniz böyle. E, burada bir sürü yazı şekli var. İstediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Rengini de buradan ayarlayabiliyorsunuz. Hemen ortada. Buradan sarı mı, turuncu mu, sarı mı, e, kırmızı mı? Artık e, saçmaladım ama buradaki istediğiniz rengi ayarlayabiliyorsunuz. Fakat yazıda çok fazla seçenek sunmamış. Yani ne istesem bunu böyle kıyılarını çok fazla derin veya gölgeli falan bunlar yapamıyorsunuz bu uygulamada. Bu biraz kötü ama hiç yoktan iyidir yine. Çünkü bazı edit, edit programlarında direkt logoyu gösteriyor. Bu Allah'tan logo falan göstermiyor. Temiz bir şekilde videonuzu çıkarmaya yarıyor. Neyse, bunu da kapatalım. Arkasından ne var? Emoji var. Emoji, evet. Emoji veya emoji eklemek isterseniz videonuza buradan herhangi bir emojiyi, mesela kastı olanı ekleyelim. Tamam dedim, tike bastım ve buradan böyle bir yer çıktı. Buradan ee, büyüklüğünü küçüklüğünü bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Buradan da hangi videodan ne kadar çıksın veya şu saniyede bitsin şu saniye bitmesin diye buradan ya sona ya başa istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Hatta videonun baştan sona kadar olmasını istiyorsanız şuradan şöyle ayarlayabilirsek bir saniye. Videonun başlangıcı deyip şuradan da bir, bir saniye. Burada videonun sonunda o pembeli şeyi tıkladığınız anda baştan sona her şeyi her şeyi aldı gördüğünüz gibi. Baya baya bir şey aldı. Bu da böyle. İsterseniz hızlı ayarlayabilirsiniz. Videonuzun hızı ne kadar olmasını istiyorsunuz. Mesela ben böyle çok hızlı yaptım ve buna tamam dedim. Bakın mesela video çok hızlı ilerliyor şu an. Baya baya her şey çok hızlı ilerliyor. Bu şekilde de bunu da ayarlayabilirsiniz. Yani küçük küçük videolar kırpıp böyle değişik şeyler de yapabilirsiniz. Mesela komik montaj gibi bir şeyler. Bilmiyorum ya, artık o sizin e, hayal gücünüze kalmış dediğim gibi. Yani aslında böyle başka hızdan sonra ne var? Döndür var. Yani videonuz dikey mi olmasını istiyorsunuz, yatay mı olmasını istiyorsunuz veya ters mi, ters ne alaka bilmiyorum ama ters mi olmasını istiyorsunuz? Bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Ters çevirde farklı açıdan, yani bir bu tarafa gösteriyor, bir o tarafa gösteriyor. Ee, bunu da yapabilirsiniz isterseniz. Kesip var. İşte bu kesip önemli. Mesela Instagram'da video yaparsanız böyle, dikey Instagram'da dikey bir video yaparsanız böyle, böyle. Eğer YouTube'a video yaparsanız da böyle oluyor. Yani gördüğünüz gibi bu böyle arkadaşlar. Yani buradan istediğiniz şekilde hangi açıdan kesmek istiyorsanız ayarlayabilirsiniz. Videonuzun nasıl şekilde ee, görünmesini istiyorsanız bu şekilde bunu ayarlayabiliyorsunuz. Buradan çarpıya basalım. Yani ben istemiyorum. Başka ne kaldı? Arka plan. Arka planda mesela dikey bir şey çekiyorsunuz. Mesela e, bir fotoğraftan, yani fotoğraf ne alaka ya, <laughs> sapıttım iyice. E, dikey olarak video çektiniz telefondan. Bunun kıyıları boşluk veya siyah kalıyor. Bunları bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Yani bunların boşluk kalmasını istemiyorsanız.
Bu buna işe yarıyor arkadaşlar. Başka ne kaldı? Başka da bir şey kalmadı. Oha ne? Ya burada da zaten şey izliyor. Oha ne lan? <laughs> Sapıttım iyice. <laughs> Ama olsun yani. İlk video, yani ilk videoların başlangıcı aslında hiçbir sıkıntı olmaz herhalde. Yani video çekmede biraz acemiyim ama bilgilerim var. E, bu konuda sıkıntı e, çekmem açıkçası. E, başka bir şey söyleyecek miyim? Başka bir şey kaldı mı? Yok, herhangi bir şey kalmadı diye düşünüyorum. Ha mesela son bir kez şunu söyleyeyim. Eğer video intro veya sonradan bir video eklemek isterseniz şu kısımda pembeli artı yer var. Buraya tıkladığınız anda istediğiniz videoyu koyabilirsiniz. Mesela ben şuradan intromu seçtim ve intromu buradan e, yollamak istedim. Videoya içine yolladı fakat en sona yolladı. Bunu nasıl e, başa alabilirsiniz? Bunu göstereceğim şimdi. O videoya sonradan yolladığınız videoya tıklıyoruz üstüne ve buradan hemen şöyle e, sola kıydırıp hemen başa alıyoruz ve bırakıyoruz. Sonra siyah noktaya bir kere basıyoruz ve işte gördüğünüz gibi başa geldi. Bu kadar basit. Ve sonra bakıyoruz. Evet, buradan göstermek için yaptığımız için yani biraz karışık oldu video ama siz ayarlarsınız diye ümit ediyorum. Yani YouTube'da bu şekilde video düzenleyebilirsiniz. O sizin artık biraz hayal gücünüze, gücünüze kalmış bir şey. Eminim video beğenmişsinizdir. Başka video, başka türlerde de videolar gelecek. Mobil telefondan nasıl YouTuber olun diye. Ee, kanalı sevdiyseniz abone olmayı ve bu seriden daha çok istiyorsanız like atmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Nayjok'ta kalın. Bay bay.